Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda veri tabanı ekle ve listelemeyi yapmıştık. Bu videomuzda da silme ve güncelleme yapacağız kısa bir şekilde. Ee, ilk önce bir başlıklarımızı oluşturalım. Ve güncellemeyi yazalım başlık olarak. Evet, başlıklarımızı oluşturduk. Şimdi indekse geliyoruz. İlk olarak if açacağız. Bunun kodu çok uzun değil de yani direkt kısa bir şekilde anlatmak için yazıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, kodu yazdım. Şimdi bunun açıklamasını yazacağım size. Ee, ilk olarak isset get select ifadesiyle select parametresinin varlığını kontrol ediyor. Eğer bu parametre varsa form gönderilmiş demektir. Ee, ikinci olarak da form gönderildiğini varsayılırsa select post ve güncelle ifadesiyle güncelle adlı post parametresinin değeri select değişkeni atanır. Bu formda gönderilen güncelle değerini select değişkenine aktarıyor. Ee, üçüncü olarak da burada oluşturduğumuz delete yani silme anlamına geliyor. Emlakta oluşturduğumuz tablonun ismi. Son olarak da execute yani ifadesiyle hazırlanan sorgu çalıştırılır ve emlak tablosuna belirtilen I D sahip kayıt siliniyor. Bu kodun düzeltmesi ve güvenli hale getirilmesi için prepare e, fonksiyonu ile hazırlanan sorguyla parametre kullanımı ve execute fonksiyonu ile sorgunun çalıştırılması gerekmektedir. Bunu burada anlatmak istiyoruz. Şimdi güncellemeyi yapacağız. Evet arkadaşlar, güncelleme için de kodumuzu yazdık kısa bir şekilde. İlk olarak e, bağlantı e, P H P dosyasına dahil ediliyor. Muhtemelen veri tabanı bağlantısı ve diğer gerekli fonksiyonları içerir. E, sonra güncelle, isset post güncelle kontrol edilir. Bu da güncelle adında bir post değişkenin formda gönderilip göndermediğini belirler. Eğer bu değişken mevcutsa form gönderilmiştir demektir ve işlem başlar. Birincisini I D post güncelle I D'sine geliyorum. Formda gelen e, değişken alınır, I D değişkeni atanır. Bu güncellenecek emlak kaydının I D'sini temsil ediyor arkadaşlar. Emlak turu güncelle emlak turunu kaydetmiş gördüğünüz gibi. Emlak turu değişkeni atanır. Bu güncellenecek emlak kaydının türünü temsil eder. Güncellenecek emlak turu gün, emlak turuna kaydediyor arkadaşlar burada. Ee, aynı şekilde de güncelle e, Adano boz değişkeni alınır ve Adano değişkeni atanır. Bu da güncellenecek emlak kaydının ada numarasını temsil ediyor. Burada da parsel no güncelle e, e, değişkenine atanıyor. Parsel no değişkenine atanıyor ve güncellenecek emlak kaydının parsel numarasını temsil ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir kod yazacağız. Kodu da tekrar yazıp açıklamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kodumuzu da yazdık. Kısa bir şekilde bunun da bir açıklamasını yapayım. Bu satırda emlak tablosunda belirli bir I D'ye sahip bir kaydın alanlarını güncellemek için bir sorgu hazırlıyor. Emlak türü ada no, parsel, parsel no verilen değerleri güncellenecekti. Where I D ise ifadesi güncelleme işleminin hangi kayda uygulanacağını belirtir. Bu I D sütunun belirli bir, bir değere sahip olan kaydı işaret ediyor. İkincisinde ise bu satırın, satırın emlak türü değişkeninin değeri hazırlanan sorgudaki ilk yer tutucusuna bağlar. Bu emlak türü sütunun güncellenecek değerini belirler. Aynı şekilde ada no ve parsel no için de geçerli. Son olarak da I D'yi eklemiştik. Bu satırdaki I D değişkeni hazırlanan sorgudaki dördüncü yer tutucusuna bağlar. Sorgudaki I D sütunun belli değere sahip olan kaydı işaret etmesini sağlar. Son olarak execute var. Bu satırda hazırlanan, e, belirlenen I D sahip kaydı emlak türü e, ada no ve parsel no değerini günceller. Execute. E, bu şekildeydi. Şimdi forma geçip e, butonu yapacağız. Evet arkadaşlar, sil için bir hem buton oluşturduk hem de e, index P H P'yi göndermek amaçlı bir kod yazdık. Bunu kısa bir şekilde şöyle açıklayabilirim. Bu kısım bir bağlantı, yani a href bir bağlantı e, oluşturuyor. E, işte bağlantının gideceği adresi belirliyor daha doğrusu. İndeks gideceği adresi belirliyor. E, burada ise while I D döngü içinde bir değişkenin değerini temsil eder. Bu her bir satırdaki düğmeye özgü bir I D değeri almak için kullanılıyor. Şurada da buton oluşturduk, sil butonu. Yukarıda oluşturduğumuz kaydet butonuyla hemen hemen aynı, sadece ismini değiştirdik. Şimdi güncelleme yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, burada oluşturduğum, yazdığım kodu görüyorsunuz. Buradaki kod index P H P sayfasına, index iki index P H P sayfasına gönderilecek.
Ee, şimdi e, bu üçüncü kodu size açıklayacağım. Bu satır bir gizli, hidden, gizli demek arkadaşlar, E, alanı ekler. E, gizli input alanları kullanıcı tarafından görüntülenemez. Ancak form verileri olarak gö- gönderilir. E, işte güncellik olan emlak kaydının I D'sini taşıyor. E, name, öze, e, name ile öz niteliğiyle form verisinin hangi anahtarla göndereceğini belirler. E, val ile de bu input alanının değerini belirtir ve buradaki val I D'ye değişken kullanarak güncellenecek kaydın I D'sini atanır. Aynı şekilde e, emlak türü için de geçerli. Adı no için de geçerli. Parsel no için de geçerli. Burada e, buton oluşturduk. Hmm, bu düğme formun gönderilmesini tetikleyen bir işlem yapar. E, yani güncelleme butonu oluşturduk. Öyle oldu. Aslında bu kod bir tablo yüzeyinin form görüntüler e, ve bu e, aracılığıyla emlak kaydının belirli alanlarını güncellemek için veri girişi sağlar. Form gönderildiğinde veriler index iki P H P dosyasına post yöntemiyle gönderilir ve ardından güncelleme işlemi yapılır. Tamamıyla bunu e, bize anlatmak istiyor. Evet arkadaşlar, son kez bir kontrol edip e, gelip gelmediğini, sil ve güncellemenin olup olmadığını bakalım. İşte bir şeyler yazalım buraya. Kaydediyoruz. Evet. Ama güncelleme oldu mu ki? Direkt buraya bir herhangi bir şey yazalım. Ne bileyim. Bir güncelleme yapıyor mu? Evet, yapıyor arkadaşlar. Bir silme işlemi de uygulayalım. Silme işlemi de gerçekleşti. Ee, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.